Merhaba efendim, ben Nafiye Sualp. Parkinson hastasıyım. 25 yıllık bir Parkinson hastasıyım. 5 yıl önceye kadar hayattan çok gerçekten soğumuştum. Fakat bu ameliyat sonrası ikinci hayatım benim. Yani tekrar hayata başladım. Doğum günüm Nisan. Önce Ağustos, sonra Nisan oldu. Nisan ayında 5 yıl oluyor ameliyat oldum. Gayet iyiyim. Her işimi kendim yapıyorum. İşlerimin dışında bir de sosyal durumlarla ilgileniyorum. Ve bakın bunlar benim el emeğim. Buyurun. Göz nurum, el emeğim. Şöyle bakın. Şöyle çevirebiliriz. O taraftan da.
Kendiniz mi yaptınız?
Evet, kendim yaptım. Bunları böyle halk eğitim merkezine kursa katılıyorum. Zımparayla siliyorsunuz. Üzerine astar boya, üzerine esas boya ve bunları da yapıştırıyorsunuz. Gayet kolay bir olay. <laughs> Öyle zor gibi göründüğüne bakmayın. Ama yine de tabii ki bir beceri istiyor.
Başka neler yapıyorsunuz sosyal hayatınızda?
Başka sosyal hayat, her türlü etkenliğe. Nerede tiyatro, nerede sinema, onların hepsine koşturuyorum. Denize, sürekli denize giriyorum. Takı yapıyorum. Bunlar da takılarım. Nasıl göstereyim bunları bilemedim ki. Heh.
Yok yok, çok güzel gözüküyor.
Bir de kızımıza, kızlarımıza iki tane kolye, pardon bileklik. Artık kavga etmesinler diye.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Aynı renk duruma binlerce teşekkürler. Altın eller onlar. Bütün doktorları çok seviyorum. Çünkü kızım da doktor. <laughs> Hadi iyi günler yavrum.